Birbirimizi böyle sevdikten sonra hallolacak her şey. Ya sen bugüne kadar olmayan şeyi oldurttun. Bana bunu inandırttın Ferit. Kalkacaksın altından. Merak etme, tamam mı? Ben de bu süreçte her zaman senin yanında olacağım. Tamam mı? Birbirimizi böyle sevdikten sonra hallolacak her şey. Ya sen bugüne kadar olmayan şeyi oldurttun. Bana bunu inandırttın Ferit. Kalkacaksın altından. Merak etme, tamam mı? Ben de bu süreçte her zaman senin yanında olacağım. Tamam mı? Sen yeter ki iyi ol. Bana bunu inandırttın Ferit. Kalkacaksın altından. Merak etme, tamam mı?